Sarkacın tarihi, insanlık tarihi kadar eski aslında. En eski zamanlardan beri sarkaç insanlar için bilemediği sorularına cevap aldığı, cevap aradığı bir bağlantı aracı olmuş belki de. Aslında sarkaç bir merkezin ucundaki bir ipe bağlı, bir zincire bağlı bir ağırlık yaratan herhangi bir şey. En basit tabiriyle sarkacı bu şekilde ifade edebiliriz. Sarkaç, yani bir diğer adıyla pandül, insanın yazıcısı gibi, yani bir printer gibi çalışır aslında. Tıpkı bunun gibi sarkacınızda gözle görünmeyen frekansları algılayarak size salınım hareketi olarak cevap verecektir. Sarkacınızla bildiğiniz her şeyin enerjisini ölçebilir, enerji yükleyebilirsiniz. Yiyeceklerinizi şifaya kodlayabilir, şifalı taşların enerjisini bedeninize yükleyebilirsiniz. Aromatik yağların, şifalı taşların, doğru ses frekanslarının enerjisini bedeninize sarkaçla yükleyebilirsiniz. Bovis Chart tablosunu doğru okumayı öğrenecek ve istediğiniz her şeyin yaşam enerjisini ölçebileceksiniz. Bu eğitimi aldıktan sonra sarkacınızla dost olacak ve hayatınızda onun bilgeliğini hep kullanmak isteyeceksiniz.